Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bim Market'teyim yine. Bim Market'e üst üste şahane çiçekler gelmeye devam ediyor. Bu haftada şöyle hemen göstereyim. Paşa kılıçları gelmiş. İki tane şöyle burada var. Antoryumlar var. Antoryumlar şahane arkadaşlar. Renkleri çok canlı, çok güzel, çok sağlıklı görünüyor. Şöyle fil kulakları var. Gördüğünüz üzere. Şu tarafta aşk merdiveni var bir tane. Ve birikim bitkisi var. Şurada da yaprak rengi ve desenleriyle muhteşem görünüyor o da. İnşallah solmadan, kurumadan, çürümeden bunlar da sahiplerini bulurlar. İlgilenenler, almak isteyenler kaçırmasın arkadaşlar. Fiyatı yüz lira bu güzellerin. Market sonrası bir de benim güzellerime bakalım istedim arkadaşlar. Bakın şöyle beyaz yılbaşım açtı. Bir tane de olsa çiçeği e, açtı. Güzelliğini gösterdi bize. Çok zarif, çok güzel görünüyor. İnşallah e, daha da büyür, çoğalır, gelişir. Bu da BİM'den aldığım somon rengi diye aldığım yılbaşı çiçeği arkadaşlar. Daha henüz açmadığı için tam rengi görünmüyor ama somon rengine benziyor. E, şimdilik saksısını değiştirmeyeceğim. Tomurcukları, çiçekleri dökülsün istemiyorum. E, baharda Mart gibi inşallah saksısını değiştiririm nasip kısmet olursa. Şöyle hemen diğer bir odadaki çiçeklerime geçeyim. Bu da benim antoryumum arkadaşlar. Ama bugün BİM'deki e, satışta olan antoryumlara bayıldım. Ne yalan söyleyeyim. Bunu da ben epey oldum alalı yüz lira almış, yüz liraya almıştım arkadaşlar. Bunu da gelişmeye devam ediyor. Bakın şöyle yeni taze yapraklar çıkıyor. Hatta bir tane çiçek bile verdi tam kökünün kenarından. Hibiskuslarım büyümeye devam ediyor çiçek açmasalar da. Çok fazla tabii ki Bolu'da güneş görmedikleri için çiçek açamıyorlar. Çingene şalvarım, o da bayağı bozuldu. İnşallah yaza toparlar. Kauçuğum var şöyle köşede. Hemen yanında ahtapot çiçeğim.
Şöyle dikenler taçlarım. Çok fazla çiçek yok maalesef üstlerinde. Birkaç gündür kar yağıyor yine buraya. Bugün biraz hava açtı Allah'tan. Diğer çiçekler gibi tabii çok fazla güneş görmedikleri için, çok fazla sıcak olmadığı için çiçek açamıyorlar. Ama çok şükür sağlıklı görünüyorlar. Ahır gübre, ahır gübresini biraz e, suya ısladım arkadaşlar. Onun suyundan verdim bunların diplerine. Bakalım inşallah faydası olur ve çiçek açmaya başlarlar. Daha yeni hemen hemen böyle birkaç gün oldu. Şöyle bakın, tek tük de olsa çiçekleri var. Bu karda kışta buna da şükür arkadaşlar. Bayağı kocaman kocaman oldular, büyüdüler. Şimdi böyle alt katta kullanmadığımız küçük bir oda var. Ee, bahçedeki çiçeklerimin çoğunu buraya koydum. Şöyle bodrum papatyalarım var. Kara kışa rağmen onlar da açmaya devam ediyor. Alt yaprakları sararmış. Ee, su koymayı unutmuşum bunlara. Bayağı bir susuz kalmışlar ama dediğim gibi yine de çiçek açmaya devam ediyorlar. Şöyle burada da pembeli sarılı bir başka bodrum papatyası. Rengi muhteşem. Şurada da beyaz olan bir başka bodrum papatyası. Bu beyazlar diğer renklere göre belki daha önce de söylemişimdir, çok çabuk çelikten tutuyorlar ve çok çabuk gelişip büyüyorlar arkadaşlar. Şurada da mor olan var ama o çok fazla güneş görmediği için daha e, henüz açamamış çiçeklerini. Ateş çiçeklerim. Bakın şöyle karı göstereyim. Güneş çıkınca erimeye de başladı bir taraftan.
Ateş çiçekleri e, dışarıda bırakmazsanız, dona maruz kalmazsa içeride böyle açmaya devam ediyor, yaşamaya devam ediyor arkadaşlar. Bidensim. O da bayağı gelişti. Uç yaprakları e, kartlaşmış artık. Uç dalları. Onları da budamak gerekiyor ama hava soğuk olduğu için fazla dokunmak istemiyorum. Gazanyalar var burada da. Hemen gazanyanın yanında da latin çiçeği çıkmış. Tohumları dökülmüş saksı diplerine. Havalar açınca, bunları dışarıya koyunca coşacak inşallah. Şimdilik böyle bu kadar hayatta kalsalar yeterli. Bunları da içeriye aldım. Şurada begonyam, şeker begonyam. Kış olduğu için onlar da geçiyor. Şurada ortancam var. Bir tane çiçeği var hala üzerinde. Diğerlerini kırdım, kestim. Ve son olarak çeşme papatyam var burada. Maşallah coştukça coştu o da. Biz de son durumlar böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.